Türkiye insansız hava araçları konusunda dünyanın öncü devleti olacak desem ne dersiniz ya da ne derdiniz? Çünkü dedim daha önce ve dalga geçenler oldu. Sen kuru bir milliyetçilikle video hazırlıyorsun diyenler olmuştu o zamanlar. Ama bugün bu konuda dünyanın öncü devleti olduğumuzu bir kere daha gösteren bir konuyu konuşacağız. İspanya Türkiye ile kendisini karşılaştırdı ve dedi ki onların da deniz kuvvetleri var, benim de. Hatta onların da üç tarafı denizlerle çevrili, neredeyse benim de. Onların da mini uçak gemisi var, benim de. Onlar da dünyada insansız hava aracı konusunda bir numara. Ben de değilim tabii ki. Dünyada bir konuda bir tane bir numara olur. Ama olsun, belki ben de aynısını yaparım dediler. Ve Bayraktar TB3'ün dünyaya öğrettiğini tekrarlamak istediler. Böylece İspanyol donanmasının amiral gemisi Juan Carlos I'e SIRTAP iha entegrasyonu için Airbus İspanya ile bir anlaşma imzaladılar. Biz de bugün bu söz konusu iki insansız hava aracını, yani Bayraktar TB3 ve SIRTAP insansız hava aracını karşılaştırıyoruz. Ve bu videonun sonunda hangisinin daha iyi olduğunu söylemiş olacağız. Ama baştan şunu belirteyim. Bugün size objektif bir video hazırladım. Yani kuru milliyetçi hislerle Bayraktar TB3 daha iyi demeyeceğim. Bunun için bir sürü araştırma yaptım. Konuyla ilgili birçok belgesel izledim. Hazırlık sürecinde gereken okumalarımı yaptım. Bir dakika, bunun konuyla alakası yok ama olsun. Her şey dünya değil, hatırlatmış olalım. Tüm bu çabanın sonucunda edindiğim bütün bilgileri bugün size aktaracağım. Ve dediğim gibi kuru bir milliyetçilikle Bayraktar TB3 daha iyi demeyeceğim. Bunları aktaracağım ve sonra Bayraktar TB3'ün daha iyi olduğunu söyleyeceğim. Onun için uzatmadan başlayalım. Bugün çok işimiz var. Ben işe koyuluyorum. Siz de artık ayıp etmezsiniz. Hazır intro girmişken videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dostlar selamünaleyküm. En baştan şunu belirtmek istiyorum. Bu video benim için çok özel. Çünkü burada size anlatacağım iki insansız hava aracının iniş kalkış yaptığı iki gemi var. Ve bu iki gemi İspanyol ve Türk donanmalarının amiral gemileri. İspanya'nın en önemli gemisi Juan Carlos I ve Türk donanmasının en önemli gemisi tcg Anadolu. Bu video benim için çok özel dedim çünkü bu konuyu konuşanların genelde gözüne çarpmayan çok ince ve hassas bir detay var burada. TCG Anadolu tasarlanırken bugün konuştuğumuz Juan Carlos I'in tasarımı örnek alınmıştı. Ve şimdi geldiğimiz noktada gemilere insansız hava aracı entegre edilebilecek pozisyona gelindi. Ve bu sefer onlar bizim çalışmamızı örnek alıyorlar. Hep nereden nereye diyoruz ya, işte geldiğimiz noktayı en iyi gösteren örneklerden biri bu aslında. Neyse, şimdi uzatmadan konumuza odaklanalım. Öncelikle neden bu konuyu konuşuyoruz? Airbus firmasını biliyorsunuz. Avrupalı, çok uluslu bir şirket ve bu şirketin İspanya ayağı İspanyol donanmasıyla bir anlaşma imzaladı. Buna göre az önce konuştuğumuz gemiye, yani Juan Carlos I'e Airbus üretimi SIRTAP iha entegre edilecek. Bu arada yapılacak şeklinde konuşuyorum çünkü şu an ortada hazır bir iha yok. İlk uçuşunu bu yıl yapacak bir insansız hava aracından bahsediyoruz. Şu an yapılan şey bu entegrasyonun yapılıp yapılamayacağına dair bir araştırma başlatmak ve özellikle Juan Carlos I'in savaş yönetim sistemiyle bu İHA'nın uyumlu çalışmasını sağlamak. Bu şekilde İspanya ilk yerli insansız hava aracını da ortaya çıkarmış olacak. Çünkü Airbus çok uluslu bir şirket olsa da bu insansız hava aracını Airbus'un İspanya ayağı geliştirdi Ve bunu %90 civarında bir yerlilikle yapıyorlar. İşte onlar için yerli olan bu insansız hava aracının donanma için kullanılabilir hale getirilmesi elbette İspanya açısından kıymetli. Bu konuda da bizim kıymetlimizi, yani Bayraktar TB3'ü örnek aldılar. Çünkü Bayraktar TB3 Kasım 2024'te TCG Anadolu gemisinden tarihi bir uçuş gerçekleştirdi. 19 Kasım'da TCG Anadolu'nun 12 derece eğimli kısa pistinden başarıyla havalandı. 46 dakikalık bir test uçuşu yaptı ve ardından iniş destek ekipmanı olmadan gemiye başarılı bir iniş gerçekleştirdi. Bununla Bayraktar TB3 dünyada kısa pistli bir savaş gemisine iniş ve kalkış yapabilen ilk ve tek insansız hava aracı oldu. Ayrıca şu an hala tek olarak devam ediyor. İspanya'nın ürettiği SIRTAP İHA ise bu konuda ikinci olmak için çabalıyor demem aslında pek de doğru olmaz. Çünkü onların daha uzun yolları var. Bu yıl bu insansız hava aracı ilk uçuşunu yapacak. İlk sistem teslimatı 2026 yılında, seri üretim 2020'de başlayıp 2030'da tamamlanacak. Tabi bu da gecikme yaşanmazsa geçerli. Çünkü bu tarz projelerde gecikmeler yaşanabilir. Türkiye insansız hava aracı konusunda artık dünyanın en önemli markası haline geldiği için bizde gecikmeler yaşanmıyor. Hatta normalden de hızlı tamamlanabiliyor. Ama tabii bu başka ülkeler için geçerli değil. İspanya bu konuda çok yeni, o yüzden gecikmeler de yaşanabilir. Peki şimdi gelelim iki insansız hava aracını karşılaştırmaya. Yani hangisi daha iyi? İspanya'nın SIRTAP İHA'sı mı yoksa Türkiye'nin Bayraktar TB3'ü mü? Öncelikle şunu belirtmekte fayda var ki bu iki insansız hava aracı aslında tam olarak birbirlerinin muadili değiller. O yüzden karşılaştırma kısıtlı bir alanda yapılacak. Birazdan neden muadil olmadıklarını konuşuruz. Ayrıca önemli bir detay daha var. İspanya'nın İHA'sı için biraz daha varsayımsal konuşacağız. Yani onların iddia ettikleri özelliklerin var olduğunu farz ederek konuşacağız. Çünkü şu an daha uçuşunu yapmamış bir sistemden bahsediyoruz. Bayraktar TB3 için bu geçerli değil. Konuştuğumuz özelliklerin hepsine sahip ve bunlar denendi. Öncelikle SIRTAP 7.3 metre uzunluğa sahip. Bayraktar TB3 ise 8.35 metre. Sirtap'ın yüksekliği 2.5 metre. Bayraktar TB3'ün 2,6 metre. Sirtap'ın 11,3 metre kanat açıklığı var. Bayraktar TB3'te ise bu rakam 14 metre. Yani bunlara baktığınız zaman aslında boyutlar çok da farklı değil. Sirtap'ın menzili 2000 kilometrenin üzerinde. Bayraktar TB3'ün 1900 kilometre. Uçuş süresi önemli bir başlık. SIRTAP 20 saat havada kalabiliyor. Bayraktar TB3 ise 24 saatten fazla. Sirtap'ın maksimum irtifası 21.000 feet. Bayraktar TB3'ün maksimum irtifası ise 30.000 feet'in üzerinde. Hatta şöyle diyelim, Bayraktar TB3'ün operasyonel irtifası Sirtap'ın azami irtifası kadar. Sirtap'ın faydalı yük kapasitesi 180 kilo civarında. Bayraktar TB3 için bu rakam 280 kilo. Yani tüm bu özelliklere baktığınızda Bayraktar TB3'ün daha iyi olduğu zaten ortada. Ama esas büyük avantajdan daha bahsetmedik. SIRTAP silahlı bir İHA değil. Üzerinde elektrooptik gimbal ve çoklu görev radarı taşıyabiliyor. Yani bu insansız hava aracı şu an için sadece gözetleme kabiliyetine sahip. Gelecekte silah entegre edilebilir diye açıklama yaptılar. Ama Bayraktar TB3 için bunun çok daha fazlasını söyleyebiliriz. Çünkü Bayraktar TB3 silahlı bir insansız hava aracı.
Yani gözetleme faaliyetlerini zaten yürütebiliyor. Ama bunun yanında gözetlerken karşılaştığı bir tehdit olursa onu gemiden destek almaya ihtiyaç duymadan imha edebiliyor. Yani Bayraktar TB3'ün SIRTAP'a göre birçok akıllı mühimmat kullanabilmek gibi bir avantajı var. Roketsan üretimi MAM serisi mühimmatların tamamını kullanabiliyor. mam c, mam l, mam t mühimmatlarının kullanımı zaten tek başına TB3'ü öne çıkarmak için yeterli. Ama bunun yanında TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Bozok mühimmatını da kullanıyor. Yine Baykar'ın geliştirdiği kemankeş de vurucu güçleri arasında. Biraz daha etkili bir vuruş yapmak istiyorsanız tolun bombasını da kullanabiliyor. Belki daha da önemlisi Bayraktar TB3'ün hava hedeflerine karşı bile kullanabileceği bir füzesi var. TB3'te Sungur hava hava füzesi kullanılacak. Sungur özellikle insansız hava araçlarına ve helikopterlere karşı çok etkili bir füze. Yani Bayraktar TB3 silah kullanabilme yönüyle zaten öne çıkacaktı. Ama bir de çok fazla mühimmat seçeneğinin olması onu SIRTAP ile karşılaştırırken fersah fersah öne taşıyor. Yani kısaca özetlersek İspanyol donanması şu an Türk donanmasının yaptığı şeyi yapmaya çalışıyor. Ama ortaya koyacakları sistemin Türkiye'deki muadili olan Bayraktar TB3 ile yarışabilmesi gibi bir ihtimali yok. Çünkü onlar ayrı dünyaların insanları, ayrı liglerin oyuncuları ve yine bu sebeple İspanyol donanmasına buradan Bayraktar TB3 tavsiyesinde de bulunmuş olalım. Çünkü Bayraktar TB3 kolay kolay ulaşamayacakları bir sistem. Sadece gözetleme yapsın diye yıllarca çaba gösterecekleri sistemi elbette yine üretsinler. Ama gerçek bir oyun değiştirici istiyorlarsa Türkiye'nin kapısını çalabilirler. Çünkü biz bu konuda gerçekten çok iyiyiz. Bunu da kuru bir milliyetçilikle söylemedim. Gördünüz, az önce anlattım, ondan sonra söyledim. Allah'a emanet olun.